Havaların ısınmasıyla artan ve bazen ölümcül kazalara sebep veren motosiklet sürücüleri, Düzce İl Emniyet Müdürlüğü'ne bağlı Trafik Şubesi ekiplerinin sıkı takibi altında. İçişleri Bakanı Ali Yerlikaya'nın talimatıyla tüm ülke genelinde olduğu gibi Düzce'de de trafik ekipleri kentin birçok noktasında motosiklet sürücülerine yönelik denetimlerini artırdı. Kent merkezinde yapılan denetimlerde kask takmayan ve belgesiz motosiklet kullanan birçok sürücüye ceza kesildi. Yine eksik belgesi bulunan birçok motosiklet trafikten men edilerek yediemin otoparkına götürüldü. Düzce genelinde motosikletlere yönelik trafik denetimlerinin artarak devam edeceği öğrenildi. Türkiye genelinde devam eden motosiklet denetimleriyle ilgili İçişleri Bakanı Ali Yerlikaya, sosyal medya platformları üzerinden açıklama yaptı. Yerlikaya açıklamasında ülke genelinde kask takmayan 475.976 motosiklet ve motorlu bisiklet sürücüsüne işlem yapıldığını belirtti. Açıklamasında motosiklet ve motorlu bisiklet kullanan sürücülerin kask takmaları konusunda uyaran Yerlikaya, motosiklet ve motorlu bisiklet sürücülerimizin ve yolcularımızın koruma başlığı kullanmaları, ölümlü ve yaralanmalı trafik kazalarında can kaybı ve yaralanma riskinin büyük ölçüde azaltmaktadır. Sadece kask takmak yetmez, kaskın doğru ve kilitli şekilde kullanılması hayati önem taşır. Kask sadece bir ekipman değil, bir hayat kurtarıcısıdır. Sevdikleriniz sizi bekliyor. Lütfen kask takmayı ihmal etmeyelim ifadelerini kullandı.